Buralarda hep üretim yapacaksınız.
Üretim yapacağız başkanım. Burada genelde fide dikimi yaptırmak istiyoruz öğrencilerimize. Büyüklerimize, enstitülerden, üniversitelerden hocalarımızın eşliğiyle gün yüzüne çıkarıp bu hataları telafi etmek amacındayız başkanım.
Tarım okulumuzda hem çocuklarımıza hem yetişkinlerimize eğitim vereceğiz. Aynı zamanda burada köyler bölgesindeki vatandaşlarımızla konuştuğumuzda da hem tarıma üretimi teşvikleyeceğiz ve pazarlama kısmında da yanlarında olacağız, destek olacağız.
Destek olacaksınız. Daha ne yapacaksınız? Tarım Bakanlığı'nın yapacağı işi yapıyorsunuz.
Aynı zamanda 66 dönüm bağışlanan arazi üzerinde de uygulama kısmında burada gerçekleştirmiş olacağız.
Aynen öyle.
Çeşitli tohum takas derneklerinden de yine birkaç yıl yetiştirilmiş tohumlardan gelecek başkanım.
Normalde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yapması gereken çalışmaları bizim belediyelerimiz yapıyor. Görkem Başkanımı da ben tebrik ediyorum. Yani iyi düşünülmüş, güzel bir çalışma olmuş. Hem burada eskiden bizim tarım liselerinin olduğu dönemlerdeki bir eğitim verilecek bir pozisyona getirmiş buradaki atıl haldeki okulu. Buradaki insanları biraz daha bilinçlendirip bilinçli bir tarım yapılıp daha yüksek oranda verim elde edilmesiyle alakalı çalışmalar yapacak. Ben başarılı olacağına da inanıyorum. Türkiye'de tarım önemli ancak gerekli destek ve gerekli işlemler yapılmıyor merkezi hükümet tarafından. Burada yapılanlar şunu gösteriyor. Biz iktidara geldiğimizde tarım kesiminde çalışan üreticilerimiz, çiftçilerimiz Türkiye'nin en çok gülen, en çok da para kazanan kişileri olacak. Bizim belediyelerimiz yaptığı işlerle aslında bizim tarım politikamızın nasıl olacağının bir göstergesi. Çok başarılı olacağını biliyorum. Kendisine de ben her türlü desteği her zaman vereceğimi, her zaman da yanında olduğumu da buradan belirteyim. Burada yaptığı iş gerçekten şahane bir iş. Çocuklarımıza hiç olmazsa tarımı sevdirerek ileride belki onların çok büyük çiftçi, çok büyük üretici olmasına katkı sağlayacak. Ben başarılar diliyorum. Buca'da çok büyük işler yapacağını <clears throat> biliyorum. Buca'dan çok büyük üreticiler çıkacak ileride. Buranın sayesinde ben yetişecek çocukların ileride çok büyük üreticiler olacağını düşünüyorum. Çünkü tarımı sevecekler burada.
Hem tarımı sevecekler başkanım hem de Kızılçullu Köy Enstitüsü'nün ruhunu biz burada tekrardan ateşlemeyi hedefliyoruz.
Ruhunu yaşatacaksın. Unutulan ruhu.
Evet.
Bizim belediyelerimiz böyle işte. Bizim belediyelerimiz halkçı belediye. Halkı düşünen, halkın yanında olan belediyeler. Cumhuriyet Halk Partisi belediyenin her biri öyle. Hem ülkesine hem vatandaşına hizmet için varlar. Onun için de güzel işler yapıyorsunuz. Ben senin nezdinde diğer bütün arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Onlar da güzel işler yapıyor.
Teşekkür ederim.
Her zaman yanlarındayız.
Hep birlikte başkanım, sizlerin desteğiyle.
5 tonluk yer ayırdık kendimize. Bunların hepsini ekolojide temizleyeceğiz.
Aynen. Doğru.
Burası için çok uygun çıktı başkanım. Onu dikeceğiz. Yaklaşık 50-55 dönüm arazi içerisinde.
Sulamasını da bıraktım.
Önce böyle verelim mi? Sonra damlamadan vereceğiz.
Evet başkanım. Siz de buyurun. Başkanım.